Şemsi Paşa, Kuşkonmaz. Bakıyorsun karşıya, duvarlar yükselmiş camlardan, eziyorlar çeneleriyle denizi. Şimdi karşıda Serencebey yokuşunda şair Nedim'den açan bir söz mutlaka vardır. Korku yokuşu yıldızda, bir kedi iner ağaçtan, kimse yok ortalıkta. Pazar sabahları İstanbul, küskün bir ay çıkmıyor, yitiyor bulutların arasında.
Bütün bağlamları içerisinde duymaya çalıştım. Başka bir yerde
Bu cezaevini görme şeyiniz oldu mu, o manzarayı?
manzarayı birebir görme şeyim olmadı ama burada kendisini ifşa ediyor. Orada çalışan bir gardiyan arkadaşım var. Delikanlılık çağında İç İstanbul.